Yeah, Şahin ve Tonguç. Tonguç, hey. Yeah, hey, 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 hey. Naber kaş, çocuk kırk fırın ekmek ye, sonra koş Tekin Hoca'ya ispitle, tehditle. Korkutamazsınız asla bizi. İstersen gel ve dene, biz de aynı. Havayı solarken tabii ki saygı eksik olmasın bize karşı. Yoksa kalmaz ne pazar ne çarşı, bu rap yıldızlara karşı.
Okulumuza gök taşları düşmekte, izleyenler onlara gülmekte. Bir iki kelime sizi devirmekte, ürkek bunların üçü de.
Mars, güneş, ay, çağ, kendinizi bizden üstün sanmayın asla ya. Tribiniz fazla, size kral diyenlere hiç kanmayın asla. İstediğiniz kadar olun okula sahip, yine de geleceğiz her savaşta galip. Size en büyük rakip oluruz daim, hiçbir zamanda olamadım ki sakin. Şahin ve Tonguç, karizma sonsuz, güneş karşımızda battı soldu. Şahin ve Tonguç, karizma sonsuz, güneş karşımızda battı soldu. Yeah.